Çalışma hayatımızda uzun zamandan beri birçok konuda zevkle işlerimizi yapıyoruz ama en keyifli yaptığımız iş büyük bir haz duyduğumuz, hem belediye başkanı olarak benim ve arkadaşlarımızın haz duyduğu bu yemekleri iftar zamanında evlere ulaştırmak gerçekten bize büyük bir zevk veriyor. Arkadaşlarımız büyük bir çabayla e, uğraşıyorlar. Öncelikle Ramazan ayınız hayırlı olsun diyorum sizlere ve bütün halkımıza, Ereğli halkına, bütün Türkiye, İslam alemine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. yirmi altı yıldır her Ramazan e, yaptığımız gibi bu senede aş göndermek üzere hazırlıklarımızı yaptık. Bizim yaptığımız e, çalışmalarda sefer taslarımız var. Bu sefer tasları aile sayısına göre değişiyor. üç kişilik aileye başka sefer tası, beş kişilik aileye başka sefer tası ve bol bol yemekleri koyuyoruz. Sadece akşamları iftar sofrasında değil, aynı zamanda çocuklar öğlenleyin de yemek yesinler diye buna özellikle itina gösteriyoruz. yirmi altı yıldır bu işi yapıyoruz. Şu anda ilk etapta dört yüz aile başvurdu. Yaklaşık bin kişi. Ama bu devam edecek. Ee, ulaşamadığımız yerler var. Özellikle basın mensuplarından rica ediyorum. Muhtarlarımızdan rica ediyorum. Mahallelerdeki önde, önderlerden rica ediyorum. Bizim ulaşamadığımız aileler var ise onlara ulaşmak için <clears throat> bizle irtibat kurmalarını sağlamalarını rica ediyorum. Açık uçlu bir yemek dağıtımı, e, her türlü imkanımız var, Allah'a şükür olsun. E, her ihtiyaç sahibine ulaşmak için e, bu sayının çoğalacağına inanıyorum. Aynı zamanda adam Erdemir'den emekli olmuş bir müdür farz edelim. E, Her türlü maddi imkanları yerinde, maaşı yerinde ama evde tek başına kendine bir iftar sofrası hazırlayacak konumda olmayan, yani maddi durumu iyi olsa dahi bunlara da yemek göndermek en büyük önceliğimiz. Dolayısıyla bunlar da bana başvurabilirler. Neden e, sefer taslarıyla eve gönderiyoruz? Hep anlatırım, geçmişte de anlattım. E, zaman zaman e, yemek gönderdiğimiz evlere dolaşıyoruz. E, Potbaşı'nda bir dere kenarında, hiç unutmuyorum. E, anekdot olarak yine söyleyeyim. Bir aileye gittim. Üç tane çocuğu var. Yerlerde kilim dahi yok. Çok garibanlar. Onlara bacım dedim ya, böyle eve falan getiriyoruz. Çadır yapsak aşağıda çadıra gelseniz olur mu? Ben ne yapıyorum başkan dedi be. Aşağıya nasıl geleceğiz dedi. Üç uşak bir de ben. Eğer biz otobüs parası verip aşağıya geleceğiz, bir de döneceğiz parayla. Eğer o kadar paramız olsa evde zeytin, ekmek, peynir yeriz, geçiniriz dedi. Bu çok iyi dedi, ayağımıza kadar geliyor dedi. Biz de bunu örnek alarak e, bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Zabıta ekiplerimiz, mutfak personeli ve dağıtım ekipleri kırk kişilik bir ekip kurduk. Ve e, ailelere ulaşıyoruz. Özellikle e, ulaştığımız yerlerde e, kapı aralığında yemekleri veriyoruz. Yani bir elin verdiğini diğer el görmesin diye çok dikkat ediyoruz. Hiç kimseyi rencide etmeden bu işi yapmaya çalışıyoruz. Bugün menümüzde tas kebabı var, mercimek çorba var ve aynı zamanda pilavımız var. Menülerimiz zengin. Ee, e, vatandaşlarımız da yardım ediyor. Ee, şu anda her taraftan yardım geliyor. Bazıları nohut, pilav, pirinç gibi kuru gıda yardımı yapıyor. Bazıları nakit yardımı yapıyor. Zekat yerine, fitre yerine buraya e, belediyeye yardım ediyor. Zaten hayır sahibi insanların en doğru yardımı belediye vasıtasıyla yapacağını bugüne kadar ispatladık. Hatta hatta vatandaşlarımızdan e, tatlı meyve yardımı da geliyor. E, haftada bir defa tatlı ve meyve vermek için gayret gösteriyoruz. Çeşitlendirmeye e, çalışıyoruz. Ayrıca gıda kolisi için çalışmalarımız devam ediyor. Bin aileye gıda kolisi dağıtacağız. E, yemek dışında e, tekrar gıda kolilerini dağıtmak için e, hazırlığımıza başladı Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz ve tahmin ediyoruz e, Bu gıda dağıtımı da bir hafta sonra başlayacak. Öncü belediye olmaya çalışıyoruz sosyal hizmetlerde. altı yılda yaklaşık on sekiz bin aileye yardım yapıldı. Acize yardımı, her ay para veriyoruz. Maddi durumu iyi olmayan, sosyal yardımları olmayan ailelere e, e, acize yardımı, yani maaş veriyoruz kanunlar çerçevesinde. Dolayısıyla gıda kolisi yardımı yapıyoruz. Sıcak yemek yardımı yapıyoruz. Kırtasiye yardımı yapıyoruz. Kıyafet ve ev eşyası yardımı yapıyoruz. Hatta hasta yatakları var, pahalı olan hareketli yataklardan. Bunları ailelere yardım olarak veriyoruz. E, işi bittiği zaman da alıyoruz. Diğer vatandaşlarımıza bu yardımı devam ettirelim diye. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Sizler de dahil. Ve e, bu Ramazan'ın da hayırlı bir şekilde geçmesi temennimizi ön planda söylemek istiyoruz. Bu çalışmalarımız aralıksız devam edecek. Ee, şu anda az evvel de ifade ettiğim gibi dört yüz civarında aile müracaat etti. Bin, bin kişiye yemek vereceğiz sayı olarak. Ama bu devam edecek. Bize talepler geldikçe bu çabalarımız devam edecek. Evet, benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Allah hayırlı bir Ramazan ayı geçirmemizi nasip etsin. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Allah dualarımızı kabul etsin, yardımlarımızı kabul etsin. Ee, ülkemiz inşallah daha iyi imkanlarla insanlara ekonomik sıkıntı olmadan yardım etmeye noktasına gelmesi için hep duacıyız ama maalesef iyi bir ortamdan geçmiyoruz. İhtiyaç sahipleri bir hayli fazla. Biz de bunu bildiğimiz için ucu açık bir yardım yapıyoruz. Ee, bu yardımı her tarafa ulaştırmaya çalışıyoruz ve bunun için de sizlerden destek bekliyoruz. Ee, yine bize aracılık yapmak isteyen vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyoruz. Nakit veya kuru gıda veya tatlı gibi yardımlarını bizlere gönderebilirler. Biz aracılıkla evlere gönderir. O aileleri, tatlıyı herkes göremiyor evlerde. Yani çocuklar tatlı yüzü falan görmeyen aileler var. Onları mutlu etmek hepimizin görevi. Herkesten destek bekliyoruz. Ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu lezzetli yemekleri yapan grubuma özellikle çok teşekkür ediyorum. Bunu çok rahat bir şekilde yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.